17-25 Aralık yolsuzluk soruşturmaları sonrası başlatılan algı operasyonlarına bir yenisi daha eklendi. 2010'da yapılan KPSS ile ilgili operasyonda Savcı Yücel Erkman'ın talimatıyla ilginç sorular yöneltildi. Bir şüpheliye bir sonraki KPSS sınavında iki netinizin düştüğü görülüyor. Netiniz neden düştü sorusu soruldu. Bir başka şüpheliye ise polis aradığın kişinin aradığı kişinin aradığı kişi sınavda yüksek net almış ifadesi kullanılarak bu kişilerle irtibatınız var mı diye soruldu. Avukatların uyarısına rağmen operasyona katılan emniyet ekipleri skandal bir de uygulamaya imza attı. Zorunluluk olmamasına rağmen sabahın erken saatlerinde iki hamile kadın da gözaltına alındı. Avukatlar TEM'deki bazı polislerin hamile olan HM'ye çocuğunu hapishanede büyütmek istemezsin değil mi diyerek psikolojik baskı uyguladığını, itirafçı olması için telkinde bulunduğunu iddia etti. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Harun Kodalak ise 2010 KPSS sınavı iptal edilmesine ve bu sınavla kimse memur olarak alınmadığı halde diğer adaylara göre öncelik elde ederek haksız ve hileli bir şekilde kamu kurumlarına memur olarak atandıkları anlaşılmıştır ifadelerini kullandı.